Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz gün açıklandı. Türkiye'de konutlarını yurt dışına pazarlayanlara devlet desteği sağlanmasına dair bir karar imzalandı. Ticaret Bakanlığı'nın gayrimenkul şirketlerine 1.8 milyon liraya kadar reklam desteği sunacağını söylüyor. Maalesef Türk lirası değer kaybetti. Artık Türkiye'de konut kimse alamıyor. Eskiden konut alma hayalini kuran çift maaşlı memur ya da işçi artık bu hayalini ertelemek zorunda kalmış. Milli ve yerliler para karşılığı Türkiye Cumhuriyeti'nin şeref olan, namus olan pasaportu parayla yabancılara satıyorlar. Şu anda kişi başına milli gelirde tarihimizin en kötü sıralamasını yaşıyoruz. Tüketici güven endeksi ülke tarihinin en düşük seviyesine inmiş. Yani TÜİK bile tüketicinin güven endeksinin bittiğini, güvenin yok olduğunu söylüyor. Bu da AKP'nin seçimi geciktirmesinin anlamını ortaya koyuyor. Ne diyorlar? Bir sözü çıkıyor, diyor ki asgari ücrete Temmuz ayında zam yapacağız diyor. Grup başkan vekili zam yapacağız diyor. Öbürü değerlendiriyoruz diyor. Bakan değerlendiriyoruz diyor. Cumhurbaşkanı öyle bir şey gündemimizde yok diyor. Hepsi çark ediyor. Ne diyorlar? EYT'yi çözeceğiz diyorlar. Diyorlar mı? Bir gün çıkıyor EYT diye bir şey gündemimizde yok diyorlar. 3600'ü çözeceğiz diyorlar. 3600 gündemimizde yok diyorlar. Adeta her tarafta çark ediyorlar ama milletin hayalleriyle, milletin geleceğiyle oynayarak da çark etmeye devam ediyorlar. 4250 TL emekli alan zengin sayılıyor. Emekli ikramiyesini hiç olmazsa emekli bayramda torunundan utanmasın. Asgari ücret yap, kanun teklifimizi verdik. Gel bir el kaldırırsan 15 dakikada bu meclisten geçer. Sabah söylediğini akşam yalanlamayın. Adam gibi bu ülkede verdiğiniz sözde durun. 1400 rakımın üzerinde yeni çiçek açacak olan yerler hariç neredeyse bütün Malatya'nın kayısıları yanmış durumda. Hemen duyar duymaz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirdik. Akçadağ, Yazıhan, Darende, Kale, Battalgazi, Yeşilyurt ilçelerimizde maalesef kayısının kaybı %70 oranında olduğu söyleniyor. Arkadaşlarımızla görüşüyoruz, çiftçilerle de görüşüyoruz. 2014 yılından sonra en büyük afet yaşandı. Hatırlayın 2014'ün 29-30 Mart akşamlarını. Ondan sonra en büyük afet yaşandı. Devletin ne yapması gerekiyor? Siyasetçilerin ne yapması gerekiyor? Ülkeyi yönetenlerin ne yapması gerekiyor? Hikaye okumamaları gerekiyor. Yarın borçları erteleyelim, faizleri erteleyelim masalıyla bu memleket kalkınmaz, çiftçi ayağa kalkamaz. Mutlaka Malatya afet kapsamına alınmalıdır. Malatya'da MOTAŞ denen bir kurum var. Evlere şenlik bir durum var MOTAŞ'ta. MOTAŞ işçileri bize zaman zaman ulaşıyorlar ama aşağı çıkamıyorlar. Niye? Korkuyorlar. 2022 Şubat ayında almakta oldukları maaşlarına %54.44 ücret zammı uygulanması gerekirken ne yapmışlar cinler? 2021 Aralık ayındaki almakta oldukları maaşa %54 zam yapmışlar. Sendika bir partinin ya da bir belediyenin arka bahçesi olursa MOTAŞ işçileri böyle olursunuz. Sendikanın da bu durumda gerekeni yapması gerekiyor. Ne yapacak sendika? Gerekirse grev yapacak. Çalışma Bakanlığı bile işçinin lehine yazı yazdığı halde MOTAŞ işçileri mağdur olmaya devam ediyor. MOTAŞ işçilerinin toplu sözleşmelerinin gasp edilmesini buradan kabul etmediğimizi, kınadığımızı söylemek istiyorum.